Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CraftRise'a yeni gelmiş olan The Kingdoms'a gireceğiz. The Kingdoms'a bir ön bakış atacağız. Yani oyun zaten beta'da. Ve nasıl giriş bileti alacağınız hakkında konuşacağız. Şimdi hiç uzatmadan The Kingdoms'a yani videomuza uçalım. Evet arkadaşlar, The Kingdoms'a geldik. Gördüğünüz gibi oyunda zaten sizi direkt ilk bu spawn bölgesinde başlatıyor. Burada da güzel bir şekilde zaten burada NPC'lerimizden bahsedeceğiz. İhale var mesela. Burada ihaledeki eşyalar boş şu an, bakımda galiba. Burada depocu var. Burada sandığınız var mesela. Bakın benim sandığımda bunlar varmış. Sonra burada ne bu? Demirci. Bu demirci kılıcı artı 2 basmaya yarıyormuş. Ben bunu basabilirim yani. Tabii 9600 dinarım olursa. Daha sonra burada gazete Christopher var. Bu galiba şu an bakımda. Evet. 9 ayarlar. Bu ayarlarda da oyuncuları gizle, pazar isimlerini gizle vesaire yapabilirsiniz. Burada krallık malzemeleri var. Bakın burada satın alabilirsiniz. Öncelikle hepsinin mantığını size anlatayım. Pazar torbası bir 10 dinar, gayet ucuz. Pazar torbası şurada gördüğünüz pazarları oluşturmaya yarar. Onlara da ayrı bir şekilde değineceğiz. Daha sonra burada tarafsızlık parşömeni, örnek veriyorum. Bu parşömeni aldınız. Ben mesela Estergon'da mıyım? Diyelim ki ben Estergon'a değil de diğer bir krallığa geçmek istiyorum. Mesela Gloria'ya geçmek istiyorum. Tarafsızlık parşömenini alacağım. Kullanacağım ve artık hangine geçmek istiyorsam ona geçebileceğim. Daha sonra Tesla Kulesi var. Bu korumaya yarar zaten. Cesaret pelerini de mesela o cesaret pelerinini aldığınızda ve ona böyle sağ tıkladığınızda etrafınızdaki bütün yaratıklar size doğru targetlanır. Belli bir alan içinde. Yani o da böyle bir item kasmak istiyorsanız işinize bayağı bir yarar. Ve burada krallıklar var. Onlara şunlardan sonra değineceğiz. Burada aşçı, bitkiler var. Bunlar satmaya yarıyor. Buraya gelip bakabilirsiniz zaten. Leo madenler. Bu kısa menüye de zaten slash sat'tan ulaşabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi menüyü aç, elimdekileri sat vesaire. Daha sonra burada Harley savaş alanı. Ben buraya gitmeyeceğim. Ama bir savaş alanı var. PvP'si açık. Birbirinizi öldürebiliyorsunuz. Daha sonra geldik Zurna'nın zırt dediği yere. Şu an burada krallıklar var. Gloria Krallığı, Mercia toprakları, Elfrat toprakları, Freya toprakları, Irene toprakları ve Estergon toprakları. Burada buna basınca mesela Estergon'a gitmiştim. Ben Estergon diyor. Estergon'da yaptım. Çünkü Estergon'da ametist çıkıyor en basitinden. O şekilde böyle gidip maden kazabilirsiniz. Yani daha da değinilecek bir şey olmadığına göre normal bir şekilde oyunu oynamaya başlayabiliriz. Evet. Öncelikle ben en son burada kalmıştım. Maden yapıyorum. Hemen demirlerimi yeniden güzel bir şekilde toplayayım. Az kalsın ayağımız.
Ve oyunda da bir beylikler vesaire yapabiliriz. Yani onun için de Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Zaten oyuna girmekte Discord sunucumda var. Bu şekilde ben böyle hazır böyle buldum giriş biletlerini direkt size dağıtacağım Discord sunucumda. Siz de kapacaksınız. Ve hep beraber böyle biletlerle beraber The Kingdoms oynayabileceğiz. Oyun zaten şu an kapalı betada diyebilirim. Yani sadece giriş biletine sahip oyuncular oynayabiliyor. Açık beta olması için herkesin oynayabilmesi gerek. Öyle mesela lava geldik ve ametist bulduk. Oha, bu arada aşırı şanslı günümüzde. Aşırı güzel itemler bulduk. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ama biraz farklı şekilde. Çünkü gördüğünüz gibi full demir set oldum. Ametist kılıç çektim ve oyun ayarladım. Böyle öncelikle hemen bütün demirleri alalım, toplayalım. Geldi. Evet. Toplamda 18 tane demirim varmış. Bunun 9 satalım hemen. Galiba tamamını satıyoruz. Şöyle atalım, sat yazalım. Ve elimdekini sat diyelim. Bir türlü sıkıntı oluyor. Madenlerden iron ingot. Şöyle satmak için sattık. Dinar geldi gördüğünüz. Ve şurada gördüğümüz şu orlar falan hepsi X-ray korumasından. Normalde orada kömürler vesaire yok. Bakın mesela gördüğünüz gibi. Burada mesela altın gösteriyor. Ama yok, sadece ametistler gerçekmiş. Onlarla da kendime gittim. Bir tane kılıç çektim. Kılıç da gayet güzel oldu bence. Onun dışında şöyle hemen atla atla atla. Gidelim gidelim. Tepeye çıkalım. Belki bir
Toplayalım.
Koordinatını göstermek pek mantıklı değil. Büyük ihtimal buraya baskın atılabilir gösterirsem, o yüzden ben de göstermeyeceğim. Böyle gördüğünüz gibi hala demir cevherleri çıkmaya devam ediyor. Yani gayet yeterli sayıda maden bulabilirsiniz Estergon'da derken aşağı düşüyorduk. Yava. Aa, elmas bakalım gerçek mi? Bakın arkadaşlar, taşa dönüşüyor. X-ray koruması bu. Eğer ki oyunda X-ray çok ezik olursa ya. Bakalım. Aa, yanında taşa çıktı. Bunları galiba cevhere çevirmek gerekiyor. O da bayağı zahmetli bir iş yani, üşendirici. Şöyle hemen yukarı doğru çıkalım. Hop. Tamam. Güzel. Şimdi farklı farklı yerlere gitmeye de çalışalım. Yine demir çıkıyor artık. Demirden bıktım ya. Elimdeki kömürleri de satmıyorum çünkü kömür bulmak bir kere çok zor olmuş. Buna rağmen hala 64 dinarım var. O yüzden büyük ihtimal burada da çalışmaz ama olsun, belki bir gün deneriz.